Atari salonu oyunlarında ismini unutup da bana devamlı sorduğunuz çok enteresan bir oyun var. Dişlerini fırlatan nene oyunu. Oyunda 8-10 tane karakter var. Bir tane nenemiz var. Ağzından şöyle takma dişleri çıkartıp fırlatıyor. Bu arada bu dişler de benim değil, haberiniz olsun. Çekilişle vermeyi düşünüyorum. <laughs> Şakası bir yana. <laughs> Şimdi oyunu gösteriyoruz. Oyunun ismi Power Instinct. Oynayanlar çok var. Yayınlarda benden isteyenler de çok bu oyunu. Şöyle bir kısa bir gösterelim. Şimdi kolu geriye çekip 3 saniye ileriye doğru yumruk tuşuna bastığınızda nene dişlerini fırlatıyor. Tabi bunların değişik hareketleri de var da. Ben bu oyunları fazla oynamadığım için işte kapması var. Direkt yakalıyor, öpüyor. Değişiyor. Tekrar geriye çekip değişik değişik hareketleri var. Dişlerini fırlatan nene oyunu, Power Instinct oyunu. Yine yazacağım. Bizleri takipte kalırsanız mutlu oluruz. Yorumlarınızı okuyoruz. Kafanıza takılan oyunlar varsa yorum kısmında da belirtelim. Herkese hayırlı bayramlar arkadaşlar.